Alparslan. <laughs> Burada sürpriz mi var acaba?
Böyle mi?
Ne?
Ne anne? Böyle mi?
Furby değil. Başka ne olabilir? Tahmin et.
Hot Wheels seti.
Ya kurban olurum. Aç bak bakayım Hot Wheels var mıymış içinde?
Bütün dünyanları açayım.
Şimdi de senin için mi? Bakayım. Boşaltayım mı? Uhu, burada birden çok var galiba. Harika değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Bana teşekkür etmedin.
Ama ben sonra açayım da.
Ondan sonra mı teşekkür edeceksin?
Hı hı.
Ama bak unutmam teşekkür edeceğini. Bakayım yeşili mi açıyorsun? Galiba bunlar yeni seri Alparslan.
Ne?
Bunlar yeni seri galiba.
Ne?
Yeni galiba bunlar. Klasik arabalara benziyor. Vay canına.
İşte bu da motor şey.
Vay. Harika.
Birisi çıktı.
İlk açtın bu mu? Bakayım. Mor çok güzelmiş. Örümcek ağı var önünde.
Bakayım.
Bunun. Gördün mü? Bakayım.
Olacak olacak olacak.
Korkuyor musun sen örümcekten? Hı? Hani onu açınca teşekkür edecektin galiba.
Teşekkür ederim.
Öpücük verdin mi anneye? Teşekkür öpücüğü gönder uzaktan.
Teşekkür.
<laughs> Zorla teşekkür etti sanki. Bu da çok güzelmiş. Bunu önce almıştım galiba. Bunu bugün almadım ben sana. Bugün şu yeni olan serilerden aldım. Bakayım başka. Bir de bu çok güzel. Harika.
Motosikletle.
Bayıldım buna da. Galiba bunlar yeni seri. Oo.
Gerçek dışta. Ne yarış piyasa? Bu da araba çıktı.
Alparslan bu taksi mi? <laughs> Bu yeşili de çok beğenmiştim ben. Klasik arabalara benziyor. Harika. Bu nasıl bir şey ya? <laughs>
Ben zaten diyor.
Yardım ister misin? Sonra bana kızıyorsun diye ben açmıyorum. Yoksa açacaktım aslında bazılarını. Özellikle şu pet. Çok güzel. Epey uğraşıyorsun.
Anne bunu aç.
<laughs> Ver bakalım.
Açayım ben. Bu da çıktı.
Uuu. Bu benim Audi'ye benziyor. Audi'nin grisi gibi. Netleştirmiyor. Niye? Şimdi oldu biraz. Tamam. Işık zayıf galiba o yüzden. Kaç tane araba almışız ya? Oo.
Tam 260 tane gibi geldi bana.
Abartma. O kadar da değil.
Ama çok değil mi?
Evet.
Oradakilerini açtım mı?
Onlar çöpler.
Hayır, oradaki arabalarını aldım.
Hayır, bunların hepsi açıldı işte. Bunlar sadece kutuları.
Hepsini yarış yap değil mi?
Nasıl yarış yaptıracaksın? En çok hangisini sevdin? Bir de kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane.
En çok hangisini sevdin?
Ay.
Bana en çok...
Aa, düştü bir tanesi.
Ha, bir tane de orada var. 10 tane. Doğru.
Oo.
Örümcek deyince atmıştın.
Ne?
En çok hangisini sevdin?
Ya hepsini. İşte şu hızlı otobüs mü? Böyle.
Evet. O bir de şey, hayvan otobüsü galiba. Ne yapıyor? Pet, evet.
Ne?
Pet.
Uçak mı?
Hayır, pet transport diyor.
Pet transport diyor.
Evet.
O motor gidecek.
Evet. Ben şu turuncu ile yeşili çok beğendim.
Hı hı. Şu kapı açılmıyor.
Ya evet, haklısın, hepsi güzel ama bence bu turuncu ile yeşil ayrı bir güzel. Bir de yeşile bakayım.
O da
Al bakalım.